Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala aleyhi ve ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun muhterem kardeşlerim. İnşallah İbrahim Efendi Hazretlerini anlatmaya, tanıtmaya devam ediyoruz. Bakınız, bir müridi anlatıyor. Bir şeyden dolayı biraz hocamıza darıldım diyor. Ve eve gittim diyor. Seher vakti zikir için, teheccüd için kalktım diyor. Zikrediyorum diyor. Zikir esnasında diyor, kendimden geçmişim. Bir ses geldi yanıma. Birileri geldi. Dediler ki sağ tarafına bak bakalım. Sağ tarafıma baktım diyor. Öyle bir nur, öyle bir ışık parlıyordu ki dünyanın en uç tarafını görebiliyordum. Ne görüyorsun dediler diyor. Kimseyi göremiyorum. Sesle, seslerini duyuyorum. Dedim ki dünyanın uç tarafını, en öbür ucunu görebiliyorum. Şimdi bir daha bak dediler diyor. Bir daha baktım. Dünyanın öbür ucunda bir karınca görüyordum. Işığın fazla olmasından dolayı. Ne görüyorsun dediler. Bir karınca görüyorum dedim. Çok uzaklarda. Şimdi tekrar bir daha bak dediler. Tekrar dönüp baktım sağ tarafıma. Karıncanın nefes alıp vermesini, hareketlerini görüyordum diyor. Ne görüyorsun dediler. Ben de bir karıncanın hareketlerini görüyorum dedim. Bana dediler ki bu nurun sahibi darıldığın zatın nuru diyor. İşte böyle bir kuvveti var, nuru var diyor. Sen bugün darıldın ona diyor. Uyandım diyor, pişman oldum. Hemen diyor, erken sabah erkenden hocamızın kapısına geldim diyor. Kapıyı çaldım, izin istedim giriş, girmek için. Ona dedi ki, gel kardeşim gel. Eğer sen bu gece zikir esnasında dünyanın öbür ucundaki karıncanın hareketlerini görmeseydin bu saatte buraya gelmezdin.
İşte bu. Cenab-ı Allah o zatları dünya üzerine eksik etmesin. Kutb-i cihanların nurları, ışıkları böyledir. Bunun içindir ki bazı insanlar bu nurdan her zaman rahatsız olmuşlardır. Bakınız yine İbrahim Efendi Hazretleri'ni tevazusundan biraz bahsetmek istiyorum. İbrahim Efendi Hazretleri çok tevazu sahibiydi. Bir yeni elbise giymiş bir gün bakmış kendisine dışarı çıkarken elbise yakışmıştı kendisine. Zaten genç olduğundan e, yakışmış. Dışarı çıkar çıkmaz hemen nefsinin kibre kapıldığını fark eder. Yeni elbisesinden dolayı. Gider, affedersiniz, hayvanların ahırına girer, üstündeki elbiseyi çıkartır, hayvanların pisliğine sürer, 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 getirir, eve bırakır, üstünü değiştirir, başka bir elbise giyer. Hadi nefis diyor. Şimdi giy bakalım bunu. Nefsinin önünü kesiyor. Onun için tevazu çok önemlidir. Hele hele bu zatlar için tevazu çok daha önemlidir. Bir gün köyde zengin bir kişi Ramazan'da iftar daveti verir. Bütün köylü gelmiş, İbrahim Efendi Hazretleri bekleniyor. İçeride misafir odasında rütbeli kişilerin yanında yeri hazır İbrahim Efendi'nin. Ev sahibi telaşeli. Neden gelmedi? Vakit yaklaştı. Dışarıda avlu tarafında oturan gariban köylüler de dış tarafta oturuyorlar. İftarı bekliyorlar. Bir tanesi diyor ki biz oturalım sofraya. İbrahim Efendi zaten bizim yanımıza oturmaz. Onun içeride yeri, makamı hazırdır. Bizimle işi olmaz. Biz oturalım diyor. Bu esnada biraz sonra İbrahim Efendi Hazretleri teşrif ediyorlar davete ve evin avlu tarafından içeri girer girmez öyle diyen gariban kişinin yanına oturuyor. Ev sahibi çıldırır. Hocam içeride sizi bekliyorlar. Herkes sizi bekliyor. Yeriniz orada hazır. Siz içeri buyurun. Hayır diyor. Ben bu akşam burada yiyeceğim. Bu kardeşimle beraber yiyeceğim.
Aşırı tepki verir ev sahibi. Hayır diyor. Bu konuda ısrar etme bana. Ben bu kardeşimin yanında bu akşam yiyeceğim. İftarımı açacağım. Ve o gariban kişi ile iftarını açıyor. O gariban da söylediğine mahcup oluyor. İşte bu. Cenab-ı Allah kalplerin durumunu o zatlara beyan eder. Bakınız <clears throat> İbrahim Efendi Hazretleri evlidir. Zeynep annemiz ile mutlu bir hayat yaşıyor. Hiçbir sıkıntıları yok. Ama bu zatların imtihanı ağır olur. Kendi başınızdan bir düşünün. Allah göstermesin. Bu anlatacağımız olayı kendi evinizde, ehlinizde bir gözden geçiriniz. Ne kadar ağır olduğunu bir düşününüz. Mana aleminde İbrahim Efendi Hazretlerine bir emir gelir. Bu eşinizi boşayacaksınız. Başka bir kişiyle bunun nikahı var. Takdirde, ezelde Allah-u Teala yazmış ve ondan bir oğlu dünyaya gelecek. Mutlu bir hayatı var. Ama teslimiyet en üst noktada. Hemen sevdiği eşini, annemizi boşuyor, babasının evine gönderiyor. Bunu da kimseye söylemiyor. Yalnız boşadığı eşinin akrabaları da onun dervişi. Artık söylemek zorunda kalıyor, biraz kırgınlık olmasın diye. Diyor ki akrabalarına, bizim eşimizle hiçbir sorunumuz yoktu. Yalnız Allah-u Teala ezelde bu eşimin alnına nikah yazmış. Başka birisiyle evlenecek. Ondan da bir oğlu dünyaya gelecek. O oğlunun dünyaya gelme zamanı yaklaştı. Benim bunu boşamam gerekiyordu. Bana kırılmayın diyor. Şu zor imtihanı bir bakınız Allah aşkına. Birisi bir zat yüksek makamla çıkar ama nasıl çıkıyor, neyle çıkıyor? Bunlar kolay şeyler değildir. Cenab-ı Allah hepimize yardımcı olsun. Ve İbrahim Efendi bek, bekar kalıyor, eşinden de boşanıyor. Yine bir dervişi diyor ki, Bir gün İbrahim Efendi Hazretleri'yle ikimiz camide zikir yapıyoruz. İki kişiyiz. O bir önde, ben de bir arkasından güzel bir zikir oldu. Bu esnada ben uyuyakaldım zikrin üzerinde. Kendimden geçtim. Baktım ki İbrahim Efendi Hazretleri yükselmeye başladı. Yükselmesine bakarken ardından semada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek nurunu ve oradan kendisini de bizzat uçarak geçtiğini gördüm. İbrahim Efendi de ona doğru yükselmeye başlıyor. Ben de ardından yükselmeye başladım. İbrahim Efendi ileride, ben ardından Peygamber Efendimiz'e doğru mana aleminde olan şey yükselmeye başladık. İbrahim Efendi Peygamber Efendimiz'den buluştu. Peygamber Efendimiz buyurdular ki İbrahim Efendi'ye, evladım söyle bu dervişine geri dönsün. Buraları onun makamı değil. Geri dönsün diyor. İbrahim Efendi Hazretleri geri dönüp diyor. Dedi ki kardeşim sen geri dön. Bu anda uyandım ki zikir yapıyoruz. İbrahim Efendi zikrediyor. İbrahim Efendi Hazretleri mana aleminde her zaman yüksek makamlarda, değişik yerlerde olurdu. Bir gün bir iş yaparken bir dervişi diyor ki, böyle zatların böyle çalışmaları acaba maneviyatına engel oluyor mu? O anda ezan okunuyor. Camiye, cemaate gidiliyor. Namazdan sonra tekrar işin başına dönülüyor. Ve öyle düşünen dervişin gözüne bakıyor. Bu derviş daha hayatta yaşıyor. Bizzat anlattı bize. Dedi ki bana, kardeşim yemin ederiz Allah'a ki camiye girdiğimiz andan itibaren Peygamber Efendimizin ardında namaza duruyoruz. Bir daha buraya gelip bu işleri görünceye kadar bu işler aklımıza gelmiyor diyor. İşte Allah dostunun yanında kalbini muhafaza edeceksiniz. Bunlar çok önemli şeyler. Allah-u Teala bu zatların yolundan bizleri ayırmasın. Bizi takip ettiğiniz için de Allah-u Teala hepinizden razı olsun. İnşallah kısa tutuyoruz. Bir sonraki sohbette inşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.